Çarpansız geçme be dostum. Erikler gelir mi? Gelmedi. Haydi bakalım dostlar. Son iki spinimiz. Çok boş geçiyorsun. Çok boş geçiyorsun. Üzümler, karpuz. Erikler. beş spinimiz geldi. Devamında öde. Haydi bakalım Sweet. Haydi bakalım. Çok güzel. Devamı gelsin. Erikler. Bir tane daha erik versen, devam etsen. Muzlar. Erikler, üzümler. Kalpleri patlat lan. Helal sana, devamı gelsin şuranın. Çok güzel, muzlar çarpan. beş spinimiz daha geldi dostlar. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Devam ediyoruz dostlar. Boş geçme. Muzlar, erikler. yirmi beş çarpanımız var ama tekte bıraktın. Haydi üzümler. Maviler. Mavileri al, çarpan at. Son spin. Hiç fena bir ödeme almadık dostlar. Hiç fena bir ödeme almadık. Onurcum ağzımıza yapışmış. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım senin için. Karpuzlar gelir mi? Muzlar. Hadi bir tane daha at. Son üç spin dostlar. Ardından beti biraz yükselteceğim. Yeşiller gelir mi? Diğer sayfada geldi. Haydi bakalım. Ağzıma alışkanlık yapmış. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir elli tane de buradan deneyelim. Değil mi Ali'cim, değil mi? Benim çağırdığım hiçbir şey gelmiyor. Bak üzümler gelsin. Bunun gibi. Muzlar gelir mi? Böyle oluyor. İzlesem sanırım daha iyi olacak. Üçte bırakma. Oyuna al bizi.
Az önceki gibi bir oyunu alsam hiç fena olmayacak. Hiç fena olmayacak. Kalpler bok gelir. Şans yok ya. ikide üçte bırakıyor. Şuna bak. Hadi be oğlum. Hadi be Sweet. Bir oyuna daha al bizi. Şu kasamızı en kötü yirmi beş otuzlara çıkaralım tekrardan. Muzlar gelir mi? Karpuz. bin lira ödedi amına koyayım ya. Anamızı sik. Bakiyenin amına koy Sweet, tamam mı? Girersen de amına koyayım oyuna. Haydi bundan sonra şeker görmek istemiyorum ya. Hadi bakalım devam et böyle. Aleykümselam Mehmetciğim, hoş geldin dostum. Devam ediyoruz. Yine düştük bataklığa. Sen ne yaptın? Kalpleri yedide bıraktı. Orospu çocuğu. Elmaları at. Orospu çocuğu at şu elmaları. Şu şey totemi bozalım artık ya. Ha sonunda amına koyayım ya. Ekran siliniyor ananı sikeyim. Ara ödemeye bak. Devam et lan. Dostlar. Şöyle elliden bir yüz spin atalım. Ben bir içecek alıp geleyim. Haydi bakalım. Umarım oyunu alır.
Geldim dostlar. Haydi bakalım dostlar. Yeni gelen dostlarım hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımıza abone olup yayınımızı beğenirseniz çok mutlu edersiniz. Son on spinimiz kalmış. Kavunun yanında rakı varsa daha iyi gider. Haydi bakalım dostlar.
Haydi bakalım dostlar, devam ediyoruz. Son spinimiz. beş K'lık bir alım yaptım. Umarım güzel bir ödeme alırız. Haydi. Şansımız bol olsun. Utandırma bizi. Güzel. yüz x geldi. Devam et buradan. Çok iyisin be. Çok iyisin be. Çok iyisin. Ananı sikeyim, çok iyisin. Devam et oğlum. Burada bırakma. Devam et. Devamı gelsin. O yüz x'te kalpler patlasaydı hiç fena olmazdı. Erikler iner mi? Güzel bir çarpan at buraya. Fena değil. on beş çarpanımızı aldık. Devam et hadi. Üzümler. Tekte bırakma ama. Tekte bırakma. Son spin. Çok güzel. Çok güzel bir ödeme aldık. Devam ediyoruz dostlarım. Haydi devam ediyoruz dostlarım. Boş geçme artık. Erikleri yedide bıraktı yine. Güzel morlar patladı. Ama tek de bırakma işte üzümleri. Oradan alıp devamını getirsen. Çok tekte bırakıyorsun be oyun. Çok tekte bırakıyorsun. Boş geçme artık. Muzlar gelir. Devamı gelir mi? Gelmedi. Fena değil dostlar. Fena değil. Hiç fena değil. Bastığımızı aldık. Son iki spinimiz. Beş spinimiz daha geldi. Devam et ama buradan be. Haydi. Devam ediyoruz. Muzlar gelir mi? Muzlar çarpan. Karpuz. Erikler. Çok güzelsin. Güzel bir çarpan at buraya. Yeşiller gelir mi? Hiç fena değil. Hiç fena değil. Haydi.
Muzlar. Amına koyayım. Ekranın kaldığı yere bak ya. Son spin. Erikler yap şovunu. Erikler çarpan. Çarpan at şuraya. Haydi devamı gelsin. Amına koyayım. Şuraya devamı gelse çok güzel ödeyecek dostlar.